Macera, hareket, action, heyecan dolu videoma hoş geldiniz. Neden action diyorum? Bugün pan hareketi yapacağız. Yalnız burası pek pan hareketi yapmaya uygun bir yer değil galiba. Burada ne yapabiliriz? Evet, şu anda daha uygun bir yerdeyiz pan hareketi için. Gürültüden de anlamışsınızdır. Hemen benim baktığım yerde sizin arkanızdan bir yol geçiyor. Arkamda da deniz kenarı var. Gördüğünüz gibi. Şimdi makinemizin ayarlarından bahsedelim. Pan hareketi için çok yüksek enstantane hızı kullanmıyoruz. Şimdi üzerinde 35 milimetrelik lens takılı. 35 milimetre lens bu Nikon 3300'de 52,5 milimetreye denk geldiği için enstantane hızımızı da 1/50'de tutacağız. 1/50 ISO 100, bu durumda diyaframımızı da f11 yapıyoruz ki pozlamamızı düzgün yapabilelim. Pan hareketinde yapmamız gereken, hareketi yakalayacak olan zaten enstantane hızı değil, bizim hareketimiz. Yani geçecek arabayı, motoru neyse takip edip arka arkaya hızlı çekim, seri çekimde fotoğrafını çekeceğiz. Bakalım seri çekimde de, evet, seri çekimde de aldık. Şimdi hemen şansımızı deneyelim bakalım. Şöyle güzel bir motor geçsin istiyorum. Yeşil yandı ve gelmeye başladılar. Hala bir motosiklet yok. İnanıyorum bugün bir motor gelecek. İnanmak başarmanın yarısı. <laughs> Şu beyazı yakalayalım.
Bu arada umarım sürücülerden bir el frenini çekip üzerime atlamaz, sen ne yapıyorsun burada diye <laughs> o hızla giderken. Yani kendisi için çok sağlıklı olmaz da ondan dedim. O hızla giderken el freni çekerse düşer ondan. Yoksa ben dövebileceğimden değil. <laughs> Yani o yüzden. Hala bir motosiklet yok. Göztepe beni hayal kırıklığına uğratmaya başladı. Bir tane mi motosikletli geçmez ya? Hani çılgınlar, hani özgür insanlar. Aha geliyor. Fazla hızlı gitti. <laughs> Bir tane ATV geliyor. Sanırım ATV dolu. Hemen arkamızda bisiklet yolu var. Bir bisikletli geçerse,
Ben eve gittim geldim, pazara gittim, karnımı doyurdum.
eğer bisikletli geçerse ona da bir pan hareketi yapalım ama hızlı geçmesi lazım tabii. Yavaş geçmesin. Hava sıcak olduğundan insanlar çıkmamış olabilir tabii. Bir tane geliyor ama biraz aheste aheste geliyor. Tintin geliyor. Yok, bunda pan olmaz. Relax insanlar yani, aceleleri yok, o yüzden yavaş sürüyorlar. Biraz geri çekilmek istiyorum. 50 milimetreye çok yakın oluyor şey yolu. Evet, bisikletler geliyor. Biraz yavaşlar ama. Hadi asılın pedallara. Yani ben elimden geleni yaptım da bisikletler yavaş kullandığı için çok pan olmadı. Sanki duruyorlarmış gibi. Başka bekleyelim. Daha enerji bisikletliler bekliyoruz. Şu anda Göztepe civarında bunu izleyen varsa bisikletli, buradan geçmeye, hızlıca geçmeye davet ediyorum kendilerini. Ha? Canlı yayında değil miyiz? Av.
Evet, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.